Yıllardır dokunulmazlıklarda oldukça kötü bir performansları var. Bir başlangıç istiyor. O başlangıcı bugün yapabilecekler mi?
Seçim yap diyorsunuz. En iyi adamı alıyorum abi.
Tamam, öyle konuştuk ya, en iyileri alacağız diye. İki, dört kişi içeride kalıyor.
O zaman kötü alanlardan garanti sayı gelmesi gerekiyor.
İki kişi gireceğiz, en iyileri alacağız.
Survivor'da kolay sayı yok. Survivor'da kolay oyun yok. Volkan.
Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Videoya başlamadan önce sizden rica ediyorum, kanalımıza abone olup beğeni atmayı unutmayın. Arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi fragmandan biraz kareler size gösterdik. Şimdi kare kare göstermeye devam edeceğiz ama arkadaşlar sizce bu birinci dokunulmazlığı hangi takım alacak? Sürekli artık dokunulmazlara abone olmuş mavi takım mı alacak yoksa kırmızı takım mı alacak arkadaşlar? Bunları yorumlarda konuşmak isterim sizinle. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın diyorum. Hoşça kalın.